Tayyip Erdoğan kim biliyor musun? Yayınlıyorsunuz değil mi?
Hep satılmışlar.
Bir insan olduğu yerde olmalı.
AK Parti ile çok gurur duyuyoruz.
İşim yok, işsiz kaldım.
Ülkemiz gelecek vadeden bir ülke.
Bir iftira yüzünden gitti.
AK Parti'nin yirmi dördüncü kuruluş yıl dönümü töreninde dokuz belediye başkanı AK Parti'ye geçti. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani az bile geçmişler. İnşallah devamı gelir. Şimdi AK Parti biraz güç kaybettiydi. İnşallah onlar sayesinde tekrar gücüne kavuşur. Geçen geçmiştir. İnşallah olur da zannetmiyorum artık bu kadar. Böyle kalırlar herhalde. Hükümet tarafında belediye başkanı olmak biraz daha kolay olsa gerek. O yüzden de onu tercih etmiş olabilirler.
Satılmışlar. Satılmışlar hepsi. Bu vatan bizim. Tayyip Erdoğan kim biliyor musun? Yayınlıyorsunuz değil mi? Gürcistan asıllı, Musa'nın soyundan gelen bir Yahudi. Türk düşmanı. Bahçeli Urfa, Osmaniyeli değil. Urfalı bir Ermeni asıllı. Büyük Orta Doğu projesi var ya, onu yapıyorlar. Ben on üç yaşından beri ülkü ocaklarında yetiştim. Bunlar hepsi yalan dolan. Türkiye'de terör yok. Türkiye'de ne var biliyor musun? Ekonomik terör var, doğa terörü var. O doğadaki yanan hayvanlar var ya, onlar da canlı. Ben ülkücüyüm. Bunlara Allah bir dese inanmıyorum.
Hep yanlış değerlendiriyorum. Hep satılmışlar, öyle diyeyim. Çünkü şu durumda bile halen de AK Parti'ye gidenlere anlam veremiyorum kısacası.
Olması gereken olmadı diyeyim. Yani bir insan olduğu yerde olmalı, durmalı, dönmemeli. Benim fikrim bu. Yani bu AK Parti'den C H P veya C H P'den AK Parti için geçerli değil. Yani herkes aynı izinde yolunda olmalı.
Vallahi ben bilmiyorum, yurt dışında kalıyorum ama biz dıştan gördüğümüzde AK Parti ile çok gurur duyuyoruz. Dünya çapında bayağı bir etkili olmaya başladı. Her gün gündemde oluyor adam. Ben arabayla geliyorum sürekli Fransa'dan buraya ve değişimi çok iyi gördüm ben yol açısından. Çok güzel yollar yaptı. Ben memnunum ve inşallah böyle de devam eder.
Her zamanki gibi kazanacak. Yani bunu sormanıza gerek var mı? Yok. Vallahi hiç düşünemedim.
Şuradan gidelim.
Düşünemedim. İşim yok. İşsiz kaldım. Ne, neyini düşünüyorum? Herkesin gittiği şekilde biz de gidecek. Yani bu konuşmalarınız boş. Çünkü çözüm yok. Onlar tepede aynı şekilde e, yönetiliyor. Emeklinin ağzına birazcık balı sürüyor. Diyor ki sen diyor çömçeyle, tenikeyle pardon tenikeyle hazırla ben geliyorum yanına diyor. Adamlar bomboş oturuyorlar orada. Devlet verirse beş lira elim tepem üstünüzde deyip yürü diyorlar. Zamı da görünce vur yansın, vur yansın. Bizim gibi olan işçileri oluyor.
Yani insanların siyasi fikirlerine karışmıyorum. Geçebilirler. Fakat şimdi ülkemiz gelecek vadeden bir ülke. Gelecek vadeden çalışkan, gençliğin çok güzel olduğu, hem de vatanına milletine bağlı bir ülke. Ondan ben geleceği güzel görüyorum. Hani ne olursa olsun, hangi siyasi görüşten olursa olalım, tek amacımız vatanı milleti ileriye götürmek olursa mutlu olurum.
Vallahi takip etmiyorum ama şu an.
Ben, ben aslında çok politikaya karışmıyorum da yani durum belli aslında.
Yani bir şey diyemem. Kötü, kötüye gidiyor bence. Bilmiyorum yani ekonomi konusunda daha daha kötüye gidiyor yani. Biz Almanya'dan geliyoruz. Almanya'dan bile görüyoruz yani burada kötüye gittiğini.
Vallahi iyi değerlendirmiyorum çünkü sevmediğim birileri. Ekonomiden dolayı sevmiyorum ya. İyi bulmuyorum. Sonumuz iyi değil. Sonumuz kötü ya.
Geçişlerini bilmediğim için, hani kimin geçtiğini isim olarak bilmediğim için, hangi partiden geçtiğini bilmediğim için çok yorum yapamayacağım şu an. Ha, Aydın'dan geçen dün duymuştum. Yani olabilir. Fikirler, düşünceler değişmiş olabilir. Öyle değerlendiririm. Başka ne diyebilirim ki? İşin iç yüzünü bilmiyoruz, araştırmadım. Farklı görüşler de olabilir bu konuda. Bir şeyler duydum ama sosyal medyada hani güvenilirliğini bilmiyorum ne kadar doğru.
İnsan sevdiği yere layık olur derler de yalnız ben bu Kayseri Belediye'den biraz şikayetçiyim. Hizmet sıfır. Harbi konuşuyorum. Yollar bozuk. Abi ne oğlum söylüyorum, ağını söyledim. Geçebilirler insan ne? Sevdiği yere gider. Ama samimi söyleyeyim Kayseri'de hizmet reisim de reisim hani yani adamcağız yani bir şey demiyor mu? Vallahi hizmet yok abi. Yollar çukur hiç bakmıyor abi. Kayseri'de hizmet sıfır abi.
Vallahi ne desem şimdi o geçiş sağlananlara herhalde bir iftira yüzünden gitti, bilmiyorum. Öyle diyorlar yani. Bir şeyler kaçır, kaçırmış herhalde. Onun için de adam tokalaşmadı bile, görmüyor musun sırada dururken. O da oraya gitti oynadı. İyi yaptı.